Portakallı anne kurabiyesi yapıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı ya da margarin, bir çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağı ya da sıvı yağ. Bir adet yumurtanın sarısı içine, beyazı dışına. Bir adet portakalın suyunu sıkalım. Portakal suyunu ilave edelim. Ve buzlukta saklamış olduğum portakal kabuğu rendesi. Bir su bardağından eksik pudra şekeri. Kontrollü olarak üç üç buçuk su bardağı unumuzu ekleyelim. Bir paket kabartma tozu. Yaklaşık üç buçuk su bardağı un kullandım. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde